Çocuk namazını kılıp bitiren dedesine sorar. Dede ne yapıyorsun? Dede namaz kılıyorum evladım dedi. Çocuk yine sordu. Namaz nedir? Dede ibadettir dedi. Çocuk tekrar sordu. Neden kılıyorsun? Dede Allah'a borcumu ödemek için dedi. Çocuk Allah sana ne verdi ki? Dede duraksadı. Çocuk borcun bitince ne olacak? Dede sustu. Çocuk borcun bitince namazı bırakacak mısın? Dede yine sustu. Çocuk hızla odasına gidip kumbarasını getirdi. Al dede şu parayı. Allah'a ver. Borcun bitsin, artık namaz kılmak zorunda değilsin dedi. Dedesi durdu, dondu kaldı. Yüzünün rengi değişti. İçinden eyvah dedi. Yıllarca neden namaz kıldım? Kıldığım namaz ile ibadeti sevdireceğime evladımı Allah'tan ve namazdan uzaklaştırdım. İlahi bir ikazdı bu. Artık namazın borç olamayacağını anladı. Peki neydi amaç? Uyku girmedi gözüne. Gönlünü meşgul eden deli sorular. Mahcubiyet. Şimdiye kadar hiç düşünmemişti. Niçin yaratıldığını, neden ibadet ettiğini ve sonrasını. Anne ve babasından öyle görmüştü. Onlar da kendi atalarından. Bu böyle süremezdi. Cevabını bilmediği sorular yedi bitirdi onu. Bir an gönlüne Kur'an-ı Kerim geldi. Soruların cevabı var mıydı acaba? Gece vaktiydi. Duvarda asılı olan mealli Kur'an-ı Kerim'i aldı ve açtı. Okumaya başladı. Ayetlerde sabır ve namaz ile isteyin. Bu şüphesiz huşu duyanların dışındakiler için ağır yüktür. Onlar namazlarında huşu içindedirler. Namaz sizleri fahşalıktan, haddi aşmaktan alıkoyar diye yazıyordu. Sonra Resulullah'ın hadislerine baktı. Şöyle buyuruyordu. Kulun Rabbine en yakın olduğu an secde halidir. Öyleyse secdede çokça dua edin. Muhakkak ki sizden biri namaz kılarken aslında Rabbi ile özel olarak konuşmaktadır. Gözleri doluyordu.
Namaz müminin miracıdır diye okuyunca gözyaşları sel oldu. Demek namaz borç değilmiş. Kendini yoktan var eden Rabbinin huzuruna çıkıp onunla konuşmakmış. Halini, derdini ona anlatmakmış. Sevinçten secdeye kapandı. Ağladı, yorgun gözlerinden akan yaşlar beyazlamış sakallarından süzülüp seccadeyi ıslatıyordu. Feryat etmek istiyordu. Sanki yetim bir çocuğun anne ve babasına kavuşması gibi. Hayatında ilk defa Rabbi ile konuşuyordu. Anlatmaya başladı. Tüm hayatını ve cahilliğini ve mahcubiyetini. Bu hayatının final secdesiydi. Sanki tüm hayatı boyunca Allah için dökülmesi gereken gözyaşları yüreğinde birikmiş ve o gece göz pınarlarından sel gibi akıyordu. Hıçkırıklar içinde, istiğfar ile, huşu ile, aşk ile. Peki ya biz? Ne zaman ağladık secdede? Seccadeyi ıslatıncaya kadar namazda, secdede ağlayan peygamberin ümmeti. Çok gülüyorsunuz da ağlamıyorsunuz halinize diyen peygamberin ümmeti. Yoksa hala borç olarak mı görüyoruz namazı? Yahut Allah'a karşı ihtiyaçsız olduğumuz için midir secdede onunla konuşmamamız?